Müyesser Yıldız, A B D'nin Türkiye için planı ne? Ankara, Libya'da oyun kurucu olduğumuzu ve sahada dengeleri değiştirdiğimizi açıkladı. Ancak hem Ulusal Mutabakat Hükümeti Başbakanı Serraç'la darbeci General Hafter'i destekleyen Tobruk'taki Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih'in aldığı ateşkes kararından hem de Serrac'ın Ekim sonunda görevini bırakacağından sonradan haberi oldu. Libya'da taraflar arasındaki müzakereler tüm hızıyla devam ediyor. Montreux'de, Fas'ta, son olarak da on bir on üç Ekim'de Kahire'de masaya oturdular. Kasım başında da Tunus'ta bir araya gelecekler. Bu arada B M ve Almanya'nın organizasyonuyla Ocak ayında Berlin'de yapılan, Türkiye'yi Erdoğan'ın temsil ettiği Libya Konferansı'nın devamı niteliğinde olan ve video konferans aracılığıyla gerçekleştirilen beş Ekim tarihli buluşmaya on dokuz ülke ve dört uluslararası kuruluş katıldı. Bu toplantıda Türkiye'yi Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçi Sedat Önal temsil etti. Konuşulanlara gelince Libya'ya uygulanan silah ambargosu üzerinde duruldu. B M Genel Sekreteri ambargoyu delen ülkeleri eleştirip yabancı ülkelerden silah sevkiyatı ve diğer askeri desteklerin derhal son bulmasını istedi. Almanya Dışişleri Bakanı da çatışan taraflara askeri destek devam ediyor. Daimi teçhizat, silah ve personel akışı olduğu sürece askeri çıkmazdan kaçış yok dedi. Berlin'de bu toplantı yapılırken NATO Genel Sekreteri Ankara'daydı. Erdoğan-Stoltenberg görüşmesinde Libya'da ele alındı. Erdoğan'ın Türkiye'nin Libya'da dengenin tesisi için samimi çaba gösteren tek NATO müttefiki olduğunu, Türkiye'nin hem kendisinin hem de müttefiklerinin hak ve çıkarlarını gözettiğini, aynı hassasiyeti ittifak üyelerinden de beklediğini dile getirdiği açıklandı. Yine aynı gün A B D'nin Trablus Büyükelçisi Richard Norland Mısır'daydı. Burada Hafter'in siyasi müttefiki Tobruk Meclisi Başkanı Akila Salih'le taraflar arasındaki siyasi diyalog konusunu görüştü. Serrac'ın görevden ayrılmasının Türkiye-Libya arasında yapılan anlaşmaları etkilemeyeceğinden emin olan Ankara'nın şu andaki temel kırmızı çizgisi, darbeci Hafter grubunun bir an önce tasfiye edilmesi, bunun sonucunda da B M tarafından tanınan Ulusal Mutabakat Hükümeti çerçevesinde tek Libya olarak yapılanmaya gidilmesi. yirmi yedi Eylül'den itibaren gündem tamamen Ermenistan'ın Azerbaycan'a düzenlediği saldırı olunca pek dikkat çekmedi. O günlerde Libya'da şöyle bir gelişme yaşandı. Libya Ulusal Petrol Kurumu Başkanı Mustafa Sanallah'la görüşen U M H'nin Dışişleri Bakanı Muhammed Siyale, Libya'nın çıkarlarına zarar vermeyecek şekilde deniz sınırlarının belirlenmesini müzakere etmek üzere Yunanistan ve Malta ile iletişime geçeceklerini duyurdu. Ulusal Petrol Kurumu'ndan yapılan açıklamada da gündemin ana maddesinin Yunanistan ve Malta ile deniz sınırlarını belirleme konusu olduğu, bu husustaki çekişmenin uluslararası kanunlara göre Libya ve diğer devletlerin çıkarına hizmet edecek dostane bir şekilde çözülmesinin yollarının tartışıldığı bildirildi.
Hatırlanacaktır, Erdoğan Mısır'la istihbarat birimleri arasında görüşmeler olduğunu söylemişti. O nedenle on bir on üç Ekim'de Kahire'de yapılan Libya toplantısından da bir not aktarayım. B M öncülüğündeki bu toplantının açılış konuşmasını Mısır İstihbarat Genel Müdürü Abbas Kamil yaptı. Libyalı taraflara anlaşmazlıkları bir tarafa bırakma çağrısında bulunan Kamil, Mısır'ın Libya'da B M gözetiminde siyasi çözümden yana olduğunu ve halkın istikrar özlemini yerine getirmenin zamanının geldiğini vurguladı. Bilmem farkında mısınız? A B D artık Ankara'yı bakanlarla değil de büyükelçi veya müsteşar yardımcısı seviyesindeki yetkililerle muhatap ediyor. Suriye'de muhatabımız P K K özel temsilcisi gibi çalışan Jeffrey, Libya'da Trablus Büyükelçisi Richard Norland. Norland, Ağustos başında önce Kahire'ye gitti. Ardından Ankara'ya gelip Milli Savunma Bakan Yardımcısı Yunus Emre Karaosmanoğlu ile görüştü. Milli Savunma Bakanlığı, Libya'daki son gelişmelerle ikili ve bölgesel konularda görüş alışverişinde bulunulduğu açıklamasını yapmakla yetinirken, A B D'nin Libya Büyükelçiliği Trump ve Erdoğan'ın telefonla görüştüğünü, iki liderin Libya'nın merkezinde askerden arındırılmış bir bölge oluşturmak için atılacak adımların yanı sıra yabancı güçlerin ve paralı askerlerin Libya'dan tamamen çekilmesinin yollarını ele aldığını duyurdu. Norland'ın Ankara temasları hakkında da Büyükelçi, Türk yetkililerle Libya'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı göstererek çatışmalara son vermeye ve B M'nin kolaylaştırdığı siyasi diyaloğa geri dönmek isteyen Libyalı tarafları desteklemeye yönelik acil ihtiyacı tartıştı bilgisini verdi. İşte bu büyükelçi, Azerbaycan-Ermenistan çatışmasının da en yoğun olduğu süreçte sekiz Ekim'de Ankara'ya bir kez daha ve yine Mısır'dan sonra geldi. Ancak bu defa geldiğini de ne görüştüğünü de duymadık. Sadece Anadolu Ajansı'nın yazılı sorularına cevap verdi. Takip edebildiğim kadarıyla ajansın haberi de medyamızda hiç yer bulmadı. Peki üst düzey Türk yetkililerle Libya konusundaki diplomatik çabaları görüşeceğini belirten Büyükelçi Norland, Anadolu Ajansı'na neler söyledi, yani Ankara'dan neler istedi? bir. Ankara ve Kahire'nin istişare etmesinin gerilimin düşürülmesi konusunda çok verimli olabileceğini düşünüyoruz. Libyalı tarafları bir araya getirerek kalıcı bir ateşkes sağlaması yönündeki B M'nin arabuluculuk çabalarını destekliyoruz. Ancak yine de çatışmaların yeniden başlaması riski var dedi. Bilindiği gibi Mısır Hafter'i destekliyor ve Sisi de yirmi dört Eylül'de B M Genel Kurulu'na hitabında Sirte'nin kendileri için kırmızı çizgi olduğunu, bu çizginin aşılması halinde harekete geçeceklerini vurguladı.
iki. Libyalı tüm taraflara ve ilgili tüm yabancı aktörlere Libya ulusal diyalog görüşmelerini desteklemek amacıyla Libya'nın istikrarını ve egemenliğini zedeleyecek adımlardan, mevcut fiili ateşkesi bozacak hamlelerden kaçınması çağrısını yaptı. üç. Libya'da artık paralı askerleri, yabancı askeri şirketleri, yabancı savaşçıları da kapsayan dış askeri müdahalenin azaltılmasına başlamanın zamanının geldiğine, çatışmanın iki tarafındaki aktörlerin Suriyeli savaşçıları, Afrika'dan paralı askerleri kullanmasının muazzam şekilde istikrarsızlaştırıcı olduğuna dikkat çekti. dört. A B D'nin Hafter'i destekleyen bir tutum izlediği iddialarına A B D'nin politikası her zaman netti ve hala da öyle. Askeri gerilimi tırmandıracak tüm eylemlere karşıyız ve Libyalıların kendi geleceklerini tayinini destekliyoruz karşılığını verdi. beş. Türkiye'nin sadece NATO müttefiki olduğu için değil, bunun dışında da kritik bir rol üstlendiğini belirtip, Türkiye halihazırda B M himayesinde Libyalı temsilciler arasında siyasi müzakerelerin oluşturulması için zemin hazırlanmasına katkı sağladı. Şimdi kritik bir dönemdeyiz. Türkiye'nin diğer ilgili bölgesel ortaklar ve Libyalı liderlerle yeni bir güvenlik ortamı ışığında diyalog sürecinin ülkeyi seçimlere götürdüğü istikrarlı, refah içinde çatışma korkusu olmayan yeni bir Libya için nasıl çalışmak istediğine Türk yetkililerle yapacağım görüşmeler ışık tutacak diye konuştu. altı. Hafter'in Libya'nın geleceğinde yeri olup olmadığı konusunda da bu soruya Libyalılar barışçıl ve demokratik yollardan yanıt vermeli. Bizler yelpazedeki tüm aktörlerle temasımızda Libyalıların seçim yoluyla kendini ifade edeceği B M liderliğindeki siyasi bir çözüme katılmalarını telkin ediyoruz. Libyalıların kendi görüşleri, katlandıkları zorluklar, ülkelerindeki liderlerinden beklentileri var. Libya'da Covid on dokuz pandemisi ve yolsuzluğun içinde birçok kişinin feci elektrik kesintileri sıkıntısı, suya erişim, kendi banka hesaplarındaki birikimlerine ulaşma gibi sorunları var. Libyalılar sorunlarını ele alacak liderleri seçme hakkına sahip ifadeleriyle yanıt verdi. Özetle A B D Türkiye'nin Mısır'la anlaşmasını, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nden askeri desteğini çekmesini ve de Hafter'li bir çözüme razı olmasını istiyor. Bu pakete Ankara'nın tepkisine gelince Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın Norland'ın ziyaretinden bir hafta sonra on dört Ekim'de bir televizyon programında Doğu Akdeniz'de Mısır gibi bölgesel aktörlerle daha önceki gerilime rağmen Türkiye'nin bir yakınlaşması söz konusu olur mu şeklindeki soruya verdiği cevabı saymazsak sessizlik hakim. Kalın neler mi söyledi? Şunları. Mısır, bölgenin, Arap dünyasının önemli ülkelerinden birisi. Tabii ki Sisi'nin oraya iktidara gelme şekli, orada yapılan darbe, öldürülen insanlar, Rabia Meydanı'nda yaşananlar, daha sonraki siyasi tutuklamalar, Mursi'nin hayatını kaybetmesini yok saymamız mümkün değil.
Buna rağmen Mısır, bölgesel konularda pozitif bir gündemle hareket etme iradesi ortaya koyarsa Türkiye bunu karşılıksız bırakmaz. Libya, Filistin, Doğu Akdeniz konusunda ve başka meselelerde birlikte hareket etme zemini oluşursa Türkiye buna ancak olumlu bakar, buna olumlu katkı sağlar. Hafter'i destekleyen Rusya cephesine de bakalım. beş Ekim'de Amerikalılar Suriye'nin kuzeyinde yarı devlet işlevlerine sahip olacak bir Kürt özerkliği kurmaya çalışıyorlar. Türkleri de itiraz etmeyecek şekilde ikna etmeye çalıştıklarını biliyoruz. Bu durumda mesele sadece Suriye ile ilgili değil, Kürt sorunu ile ilgilidir. Kürt sorunu bugünleri arattıracak kadar ciddi bir patlak verebilir diyen Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov on dört Ekim'de de şöyle konuştu. A B D, Libya'da son derece aktif ve bu çatışmayı kendi çıkarına olacak şekilde yönetmeye, Türkiye ile Rusya'yı zayıflatmaya çalışıyor. Bu açık şekilde dile getiriliyor. Ankara'nın gündemi şimdilerde Anayasa Mahkemesi'nin ışıkları ve meslek odalarının haliyken Libya'da son durum bu. Putin'in on iki Ekim'de Rusya bir televizyonla yaptığı bir açıklamayla bitirelim. Büyük politikada dost diye bir şey yoktur. Olmamalı. Büyük politikada siyasi görevini yürüten herhangi birinin temsil ettiği devlet ve halkın çıkarları vardır. Bir ülkeyi temsil eden kişinin öncelikle o ülkenin çıkarlarını düşünmesi gerekir. Bu mesajın sebebi neydi ve de muhatabı kimdi acaba? Sincan'dan açık cezaevindeki tüm dostlara kucak dolusu sevgiler. Müyesser Yıldız, Sincan Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu G dört Blok.